Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, ekranın üstüne önerilen linki nasıl eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. E, öncelikle Google'a girelim. Bu arada arkadaşlar ben Şahin, e, YouTube'a girdik arkadaşlar. Şimdi bize bu sayfa açılacak arkadaşlar. Şurada içerik oluşturucu stüdyosuna tıklayalım arkadaşlar. E, daha önce ekrana nasıl link koyulur diye bir şey e, şey yapmıştım arkadaşlar. Video çekmiştim. E, onda e, yani unutmadan söyleyeyim de arkadaşlar, ona ek açıklamalardan giriliyordu. Bir de arkadaşlar e, onda e, ne diyeceğim unuttum. Onda tabletten veya telefonlardan e, izleyenler videoyu göremiyorlar arkadaşlar. Ama bu önerilen e, linkini görebiliyorlar arkadaşlar. Ee, şimdi burada bilgiler ve ayarlar, görüntü iyileştirme, ses, ek açıklamalar, kartlar, altyazılar var. Biz öncekinde ek açıklamalara girmiştik. Burada kartlara gireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen video başlıyor arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Mesela buradayız arkadaşlar. Kart ekle diyoruz. Video oynatma listesi var burada. Video veya oynatma listesi. Oluştur diyoruz arkadaşlar ve buradan istediğimiz herhangi bir videoyu seçiyoruz. Ee, buradakiler e, sizin kendi kanalınızın yüklediği videolar. Buradan da herhangi bir YouTube şeyinin e, adresine girebilirsiniz videosunun arkadaşlar. Diyelim ki e, ne diyelim arkadaşlar? Diyelim ki işte şu diyelim. Kart oluştur dedik mi çalışıyor diyor arkadaşlar ve başladı. Şimdi ben sıfırıncı saniyedeyim arkadaşlar. Şu mouse'un olduğu yerde de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da sıfırıncı şey diyor. Şimdi ben bunu sileceğim mesela. Sıfırıncı saniyede hemen çıksın istemiyorum ben arkadaşlar. Bunu diyelim ki genelde sonlara doğru koyarlar. İşte ne bileyim burada çıksın istiyorum arkadaşlar. on sekiz otuz altı kart ekle diyorum. Video veya oynatma listesi arkadaşlar. Oluştur. İşte yine seçiyorum herhangi bir video ve kart oluştur diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi on sekiz dakika otuz altı saniye diyor. Yani video başladı. on sekiz otuz altıya gelince e, o link şuradan çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya i işareti geldi. Yani ters ünlem gibi bir şey bu, bilmiyorum. Ben ona ünlem diyeyim. Ünlem geldi arkadaşlar. Şöyle tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada var. E, tabii bu şöyle uzayacak, böyle çıkacak buraya. E, oraya tıklayınca şöyle olacak. Buradan tıklamak gerekiyor arkadaşlar. Yani yeni şeye göre. Önceden direkt tıklayınca açılıyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar oldu mesela diyelim. Tabii ben bunu sileceğim, olmasını istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere ekranın üstüne nasıl link koyulur onu gösterdim arkadaşlar. Tabii ben size şimdi bu ekranın üstüne önerilen link nasıl koyuldu onu gösterdim. Buna bir örnek olarak da tam şimdi sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak e, ne izleyebilirdiniz? Ha. <laughs> Ne izleyebilirdiniz unuttum diyorum ya. E, demo Minecraft demo e, ilk seri bölüm bir, e, onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Toprakla sırayla demo çekmiştik. Demo Minecraft çekmiştik arkadaşlar. Cezalı bir yarışma oldu bu da. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi